Görümcem bir hafta sonu bize geldiğinde tutturdu size yemek yapacağım, kendi ellerimle yedireceğim. Biz de diyoruz Allah Allah, ne oldu bu kadına, neden böyle yapıyor? Bir de bize diyor ki hadi siz çıkın dışarı biraz gezin tozun, ben de bu sırada yemeği yapayım. E biz de dedik canın o kadar yemek yapmak istiyor, iyi yap madem, biz de biraz aşağıda işlerimizi halledelim. Biz çarşıya doğru gittik. Bu sırada görümcem de bize evde yemek hazırlıyor. Yarım saat, bir saat falan aşağıda oyalandıktan sonra eve çıktık biz. İçeriye bir girdik, her yer duman. Bir mutfağa baktık ki mutfağımı yakmış kadın. Ben nasıl çıldırmayayım ki şimdi? Yemek yanmış, yemekten dolayı da o yüzden de tencerede yanmış, her yer duman. Resmen kadın mutfağımı yakmış. Bana diyor ki unuttum uyumuşum. Neden o zaman bizi çarşıya gönderiyorsun?